Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Atam. Özlemişim bu girişi. Uzun süredir yoktum arkadaşlar. Kronik rahatsızlığımdan dolayı, koronavirüs sürecinde tehlikeden dolayı dışarı çıkıp video çekemedim. Ama efsane bir videoyla döndüm. 4 ay beklediğinize değecek. 4 aydır kamera şakası yapmıyordum. Türkiye'de yapılmayan şakayla döndüm. İzlediğinizde siz de hak vereceksiniz. O zaman gelsin. Evet. Türkiye'de ilk. Drone'la bu hayaleti uçuracağım. İnsanları korkutacağız. İki tarafı maskeli şekilde, iki tarafından da korkutacağız. Gözlerine ışık falan taktık. Efsane bir şaka olacak. Ve Türkiye'de yapılmamış, Türkiye'de ilk videoları izlemek istiyorsanız sadece videoya like atıp yorum atmanız yeterli. Bu sayede efsane videolar gelmeye devam edecek.
Ayrıca kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bu arada uzun süredir olmadığım için dönüşümün şerefine efsane bir çekiliş yapıyorum. 20 kişiye 200 TL, bir kişiye de iPhone 11 vereceğim. Yapmanız gerekenler videoya like atmak, yorum atmak ve kanala abone olmak. Çekiliş sonuçlarını bir hafta sonra açıklayacağım. Videonun açıklamasında detayları bulabilirsiniz. O zaman videoya başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Getir.
O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bizim için çok yorucu ve çok zor video oldu. Sizden de isteğim bunların karşılığında, emeğin karşılığında sadece bir like atıp yorum atmanız ve kanala abone olmanız. Bu şaka size yapılsaydı ne yapardınız yoruma yazın. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyacağım. Yeni videolardan da hızlı haberdar olmak için zil tuşuna basıp kanalın zilini açmayı unutmayın. Çekiliş sonuçları da bir hafta sonra açıklanacak. Açıklamadan detaya ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumda belirtin. Zor da olsa sizin için yapacağım. Ne oluyor lan? Lan! Lan! Lan!